Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival A Plane Crash oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu Survive a Plane Crash.
Aa, Front'a gelir misin?
Front'a. Tabii.
Front'a gidelim. İşte bir tane uçaktayız. Şimdi bu uçak düşecek. Böyle o şeylerde alev çıkarsa düşüyor demektir.
Business.
Böyle bir şeyler olacak buralarda.
Biraz bari business class'a gidelim Can.
Baba şuna baksana lan. Şuna bak.
Aa, Alp sen de mi girdin bizim oyuna?
Evet.
Hadi gel yanımıza gel.
Hoş geldin Apidoş.
Front'a gel. Front'tayız biz.
Yani bura, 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 bura.
Neredesin Can? Kaybettim ben seni. Biri tuvalete girmiş.
Arkadaşlar bugün maç var. Final maçı.
Aa evet.
Voleybol maçı. O maçı izlemediyseniz izleyin. Saat 1.30'da bugün.
Evet ama bizim videomuz yayınlandığı zaman muhtemelen maç öncesine yetişmeyecek.
Çabuk izleyin.
Biz bu gece
Bir kere bu uçaktan düşerek yapacağız. Saat 10 mu kaç mı bilmiyoruz.
Hı?
Böyle 10'du.
<laughs> Konudan konuya geçtin Can. Şimdi maç var dedi. Ne maçı? Maç olduğunu bir anlatalım. Arkadaşlar Filenin Sultanları'nın bu gece maçı var. Final maçı. İnşallah şampiyon olacak Filenin Sultanları. Voleybol takımı. Türkiye milli takımı. İnanılmaz çok iyi voleybol oynuyor. Çok güçlüler.
Baba
Biz Can'la bütün şampiyona maçlarını izledik. Bu gece de izleyeceğiz. Biraz geç saatte 1.30'da ama yine de izleyeceğiz.
eğer şampiyon olursak şampiyon diye bağıracağız.
Tamam.
O kupa kaldırma şeyini bile kaçırmayacağız.
Tabii ki. Kaçırmayacağız. İzleyeceğiz. İnşallah şampiyon oluruz. Çin'le karşılaşacağız.
Arkadaşlar ismimiz In fight, in fight, in fight, in fight, in fight, in fight. Baba buraya baksana.
Bir şey değil.
In fight yazıyor. In fight, in fight, in fight, in fight, in fight.
Hani infight? Infight ne?
In flight. Ha.
In flight.
Şeyde uçuşta.
Uçuştayız. Evet bak bu terminalde.
Şu anda uçmuyor baba.
Alp şu an terminalde. Alp yanımıza gelir misin? Dur ben sana getirdim.
Baba kapılar açık değil. Böyle böyle paraşütler olacak. Ama paraşütten bir tane olacak.
Şu an Alp'i getirmeye çalışıyorum ama ha buldum. Haritayı çok iyi bilmediğim için ben de ilk defa oynuyorum. Hatta çoğu oyunu arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Bazen yorumlarda siz yazıyorsunuz şu oyunu oynar mısınız? Onları oynamaya çalışıyoruz öncelikli olarak. Ama bu oyunu Can bulmuştu. Can sanırım sen daha önce oynadın.
Ben böyle ilk defa buldum bu oyunu.
Ha ilk defa mı buldun?
Ve ben oynadım, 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 oynadım. Böyle son anda oyunu öğrenip böyle gittim oynamaya başladım.
Baba gel oturalım.
Oturalım Alp, neredesin?
Buradayım.
Ya bir kitledi adam, tuvalete kitledi bizi.
Baba açsana.
Aa, gel Alp gel oturalım şuraya.
Baba şu anda uçuyor muyuz?
Cam kenarına oturalım. Şu an uçmuyoruz bak.
Uçmuyoruz.
Şu an
Aha şimdi uçuşa kalkıyoruz.
Alp oturalım hadi oraya. Gel buraya oturalım. Ben cam kenarına.
Buradayım.
Aa bak camdan bakıyorum. Uçak havalanıyor.
Baba bak ben buradayım.
Neredesin Alp?
Baba Bak buradayım.
Pardon Can. Oğlum neredesin? Oturduk. Sen gelsene yanımıza Can, oturalım beraber.
Bak baba.
Ben camdan bakıyorum şu anda. Bakın. Uçak kalkıyor.
Ben de camdan.
Sen de mi camdan bakıyorsun? Herkes camdan bakıyor.
Bak şu anda çok öndesin. Bak ben buradayım.
Can sen bizim yanımıza gelsen olur mu? Biz Alp'le beraberiz ya.
Buraya.
İki kişi gelmesindense bir kişi gelsin.
Tamam.
Ne oluyor uçağa?
Uçuyor uçuyor. Uçuyoruz uçuyoruz.
Allah, uçak havaya kalkıyor. Çok iyi yapmışlar yalnız. Aynı gerçek hayatta da böyle oluyor. Oturalım oğlum, uçak havalanırken ayağa kalkır mı? Otur.
Ben camdan bakacağım.
Oğlum bak kafama niye oturuyorsun?
Oo, bu çok. <laughs> Allah.
Allah, havalanıyor bak.
Bazı yükseklik korkum var.
Evet var, ben camdan bakmayayım. Ben şurada oturayım abi.
Bak sakın camdan bakma. Camdan bakarsan yükseklik korkunu yaşanlarsın.
Evet başım dönebilir.
Oğlum dünyanın dışarına çıktık.
Yok artık daha neler.
Baksana.
Bakmayacağım, korkarım.
Bak hayır bana bakacaksın, bakmamak yok.
Bakayım mı? Oo.
Uzaya mı çıkmışız?
Yok canım, uzayda değiliz.
Evet.
Uzayda olsak.
Allah.
Bunun uçaklar uzaya gidemez zaten. Öyle bir şeyleri yok.
Baba baksana.
Hı?
Böyle bunları alabiliyorsun. Kaç Robux'muş bu? Bu kaç Robux ya?
750 Robux o ne öyle oğlum?
750. Bu ucuz olan yok mu ya? Aa bak bu 49.
Tamam oğlum boş ver, gerek yok business class'a. Şu an bir oyunu oynayalım, ben anlamadım oyunda ne var. Şu an böyle uçuyoruz herhalde. Simülasyon bu sadece böyle.
Bismillah. Arkadaşlar son kez soruyorum. Dünkü videoda sorduğum şeyi soruyorum. Ben büyük diyenler 6 desin. Ben küçüğüm diyenler 5 desin.
<laughs> Can sana birisi küçüksün diye yorum yazmış.
Öyle yazdıysa yanlış bildi. Ben bir çocuğum.
Aa. <laughs> Evet.
Uçak parçalandı galiba.
Yok oğlum, normal uçuyoruz şu an. Ne güzel.
Normal uçuyor. İnşallah böyle uçak böyle uçuyor diye böyle kılıca
Baba başka bir yere oturalım mı?
böyle direkt
Gel baba başka oturalım.
Yok oğlum burası iyi.
direkt böyle çatlamaz işte. İnşallah çatlamaz, çatlamaz.
<laughs> Alp sen Can'ın yanına otur oğlum gel.
Ama ben elime kağıt yaparak birbirine vurduracağım böyle.
Nasıl yani? Ne oluyor öyle yapınca?
Böyle alkışlamış oluyorum.
Tamam. Normal akış da yapabilirsin. Flight attendant şimdi yemek ve su vereceklermiş.
Hayır vermeyecekler. Siz alıp vereceksiniz.
Oo, bunun için Robux istiyor. Robux ödemiyor.
Siz vereceksiniz baba.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Bana tuvalette iş. Bana sen tuvalette tuvaletini yap bakalım.
Tuvaletler dolu abi.
Dolu.
Tuvaletleri ben kilitledim diyor. Abi niye kilitledin tuvaletleri?
Abi niye kilitledin ya? Ne güzel girecektik.
Oğlum ne oldu?
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum bir tuvaletimi yapacağım dur.
Ne oluyor, ne oluyor, ne? Ya Benim de tuvaletim geldi. Artık açın kapıyı.
Oğlum tuvaletler kilitli. Uçak ne oldu? İniyor muyuz?
Hayır. Kırılıyor mu? Kırılıyor mu?
Aa, gitmesi gerekenden daha yüksekte gitmiş uçak, uçmuş.
Ben çubuğa çıktım. Ben çubuğa çıktım.
Baba tabii ki de baba sana demiştim böyle dünyadan dışarı çıktık diye.
Oturalım oturalım. Kemerlerini bağla oğlum, uçak düşmesin.
İnşallah uçak sallanıp yaralanmayız.
Ben oturdum, kemerimi bağladım. Çıkır çıkır çıkır.
Baba ben ne yaptım?
Ne yaptın Alp?
Baba ben beatbox yapabilir miyim?
Yok, yapma bence şimdi bir
Tamam.
Ya ben ne yaptım?
<laughs> bak. Ay.
Bug, Apitoş oyunun bug'ını bulmuş.
Alp.
Evet.
Ne oluyor?
Vallahi bugünü buluyorum.
Oğlum dur, titriyor uçak. Bir saniye sakin olun çocuklar.
Titriyor, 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 düşüyoruz, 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 düşüyor, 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 düşüyor. Sallanıyor, ne oluyor?
Hayda.
Titriyorum. Oğlum var ya korkudan galiba. Baba galiba korkudan tuvaletim gelecek.
Oğlum tuvaletleri kilitlemiş birisi. Hepsini kilitlemiş abi.
Allah.
Kilitledikten sonra nasıl çıktın abi, onu anlamadım ben.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor ama.
Oo, uçağı mı vurduk? Düşüyor mu? Düşünüyor. Düşüyor mu?
Hala titriyor.
Düşüyor mu? Bir şeyler olması lazım galiba.
Bu ne? He he ha ha ha.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
10 tane var diyor.
Ne oluyor? İniyor mu uçak?
Ne konuşuyor bunlar?
Baba ben kokpit yapayım mı?
Galiba inmiyoruz. Aa, düşüyoruz. Bir şeyler var mı burada?
Yap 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 ye ye ye.
Bir şeyler, bir şeyler. Bir şeyler olması lazım. Aha.
Ne oldu?
Artık dur. Paraşüt bulmam lazım.
Şu yukarıda ne var? Ben yukarı gidiyorum.
Paraşüt bulmamız lazım.
Aa, burası business lounge'muş.
Paraşüt bulmamız lazım.
Ben şunu bulun.
Koptimiz şeyimiz yok.
Paraşüt.
Oğlum bir şey oldu yine.
Oğlum paraşütleri.
Uçak düşüyor mu?
Evet düşüyor düşüyor.
Oğlum daha da yamuldu.
Tabii ki de.
Aa, şehir manzarasına bak.
Oğlum uçak düşüyor.
Baba
Paraşüt yok.
Acil bir durum inişi yapıyormuşuz Ammos diye. Kapı kilitlenmiş 131 saniye.
Acil durum.
Oğlum bu ne? Tuvaletimi yapaydım bari.
Tuvaletim geldi.
<laughs>
Öleceğim.
Abi bir şeyler oluyor. Bunlar hayra alamet değil.
Paraşüt nerede? Paraşüt.
Uçak çok hızlanıyor aşağı doğru.
Paraşüt nerede? He he he. Oksijen olmuş.
Oo, ne yapacağız Can? Herkes birbirini dövüyor.
Ba yumruğa basarsan.
Oğlum vuruyorlar bana, vuruyorlar. Vurmayın lan. Sen bana vuruyorsun.
Ya bana vuruyorsun.
Onlar da bana vurdu oğlum. Şu çocuğu döveyim bari. Niye vuruyorsun bana?
Ya.
Kim vurdu bana?
Ah.
Çok az canım kaldı. Gel Can, geri gel. Aha.
Lan ben paraşütü alamadım. O ne?
Oğlum bak vurmayın bana. Bu ne?
Ya bu kız aldı.
Onu nasıl kıracağım?
Koş.
Şunu döveyim bari.
Dövün kızı. Dövün kızı, dövün, dövün.
Hangi kız?
Iron Man kızı.
Iron Man. Kız ne yapıyor? Kasayı patlatıyor. Ben de mi kasayı patlat?
Bunu aldı. Bunu açıldı.
Oğlum kasayı vuruyorum.
Oğlum trambolin beni hayatımı kurtarır inşallah. Açıl artık, açıl.
Bu kasada ne var Can?
Açıl ne olur.
Açamadım ki.
Baba C'ye bassana.
Şeye mi basacağız? Ha, ben vuruyordum.
Baba o ne? O ne?
Açamadım ki ben bunu. Nasıl açacağım?
Yumruk.
Lan çocuk git, vurma bana, git. Bak ya serseri, gel buraya gel. Gel gel, madem öyle seni döveyim de paraşüt trambolini alayım.
Açıl ne olur açıl.
Hah, aldım bunun trambolini. Ne yapacağız bunu? Ha?
Baba atlayacaksın buradan.
Nereden atlayacağım?
Kapıdan. Çıkış kapısından.
Geliyorum. Trambolini atlayabilir miyim?
Atlayabilirsin. Atlayacağım ben.
Ben de atlıyorum haydi.
Açın. Açın kapıyı. Çabuk. Açın açın açın. Açın. Açın.
Açtık açtık.
Atlayın.
Allah, bu ne oğlum, bu trambolinle atlıyorum. <laughs> Nereye gidelim?
Aşağı iniyoruz.
Oğlum tam bir Survivor oldu uçak. Adam beni sıkıştırdı, vurmaya başladı bir anda. Ben de dövdüm, elinden şeyi aldım. Şu trambolin mi paraşüt mü neyse.
Oo, oh, oh, oh.
Böyle vandal vandal hareketler yaptırıyorlar bana.
Aa, bassana, bas bas bas.
Neye bas?
İşte. Oo, kırıldı. Bak.
Oo, uçak paramparça oldu.
Evet. Canımız azaldı. Öldük.
Aa, öldüm. Trambolini kullanamadım ben.
Trambolin gitti.
<laughs> Trambolin kırıldı oğlum ya. Ya bu muydu oyun oğlum?
Trambolin kırıldı.
Bu ne ya? Çok değişik bir oyun.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ne? Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. İlginç bir oyundu.
Evet.
Farklı değişik sonları var muhtemelen de.
Eğer siz isterseniz siz de oyunu oynayabilirsiniz.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.